Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkideleri saksı ortamı dışında nasıl yetiştirebiliriz? Bununla ilgili sizlere farklı bir yöntemden bahsedeceğim. Bunun için ihtiyacım olan bir pet şişe, 5 litrelik ya da 4 litrelik bir pet şişe kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde ben keseceğim. Kesmek için maket bıçağı kullanıyorum. Kesimi daha da kolay olacaktır. Pet şişeyi iki parçaya ayırdım ve pet şişeden bir orkide yetiştirme ortamı oluşturacağız. Bunun için aşağı kısımlarına büyük delikler açıyorum. Bu büyük delikler zaman ile büyüyen orkide köklerinin bu deliklerden çıkabilmesi ve gerekli nemi alabilmesi için önemli. Bakın bu şekilde delikler açtım. Şimdi sizlere orkideleri hiç su kullanmadan nasıl yetiştirebiliriz? Bu yöntemi göstereceğim. Bunun için ihtiyacım olan köpükler. Sizler de bu tarz köpükler kullanabilirsiniz. Orkideler yapısı gereği birçok ortamda yetişebilir. Köpükte yetişebilir, ağaç kabuğunda yetişebilir, yosunda yetişebilir, çam kabuğunda yetişebilir. Orkideler çünkü doğası gereği buna alışkın bitkiler. Ve biz de bugün sizlere farklı bir yöntemi göstereceğim. Bunun için sağlıklı bir orkide tercih ettim. Yani hiç çiçeği yok fakat gördüğünüz üzere kökleri şu anda sağlıklı görünüyor. Ve ben köklerini çok zedelemeden çıkaracağım. Ve bunun için ihtiyacım olan yosun. Yosunları kendim toplayıp yıkayıp kuruttum. Yosun özellikle bu tarz yöntemlerde özellikle büyümesini hızlandırıyor. Şimdi ilk olarak saksımızın en altına yosun koyuyorum.
Üzerine saksıyı toprağıyla beraber koyacağım. Saksıdan çıkarmadan önce köklerin zedelenmemesi için dikkat etmeniz gerekiyor. Yavaşça kenarlardan sıkarak saksıyı çıkarabilirsiniz. Bakın bu şekilde gördüğünüz üzere içerisinde çam kabuğu var. Ben açmayacağım çünkü kökleri şu anda sağlıklı görünüyor. Toprağıyla beraber hazırlamış olduğum saksının orta kısmına yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde. Ve daha sonra orkidenin hızlı bir şekilde gelişim gösterebilmesi için kenarlarına da yosun koyacağım. Yosun özellikle orkide köklerinde yüksek nem tutma kapasitesi sayesinde hızlı bir şekilde aktifleşmesine ve yeni kökler çıkarmasına yardımcı olur. Sizlere de bu tarz yöntemlerde yosunu özellikle kullanmanızı tavsiye ederim. Bütün kenarlarına yosunu koyacağım ve kenar kısımlarına köpük koyacağım. Köpük de orkidelerin yetişmesine yardımcı olacak. Kenarlarına köpüğü koyarak hem bu orkidemizin sabit durmasına yardımcı olacağız. Hem de köpük de nem tutma özelliği sayesinde orkidenin gelişimini destekleyecek. Bakın bütün kenarlarına bu şekilde köpüğü yerleştiriyorum. Evet, artık saksımız hazır. Sadece en üst kısımlara yosun koyuyorum. İsterseniz bu üst kısımlarda köklerin nemli kalması için yosun ya da kil bilyesi kullanabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz fark etmez. Bu şekilde orkidemiz artık yeni yeri için hazır. En altta yosunlar, köpük ve toprak karışımıyla beraber orkidemiz hızlı bir şekilde gelişecek ve bu yöntemde en önemli özellik bir kere su vereceğiz ve ondan sonra artık sulama derdimiz olmayacak. Yani orkideyi artık hiç sulamanıza gerek kalmayacak. Orkideyi sulamadan büyütmek de mümkün. Bakın yeni saksısına koyduktan sonra üzerinden yeterince su koyacağım ve daha sonra orkide sadece uç kısmından suyu alarak sürekli bu suyun içerisinde kalacak. Evet, bakın bu şekilde yerleştiriyorum suyun içerisine.
Gördüğünüz üzere sadece uç kısmından su alacak. Zaten plastik bir şişe olduğu için zaman ile gevşeyerek aşağı doğru kayacaktır. Bu yüzden çok fazla suyun içerisinde tutmanıza gerek yok. Uç kısmı suyun içerisine koyduktan sonra artık yeterli olur. Alttan yosun suyu yavaş yavaş çekerek kökleri yukarıya doğru bu suyu götürecek ve köklerin gelişimini de sağlamış olacak. Bu yöntemde hiç sulamadan bol ışık alan bir yere koyduğunuz zaman orkideniz gelişecek. Gördüğünüz üzere dallarında da herhangi bir çiçek yok ve bu orkidemin tüm aşamalarını sizlerle orkideyi hiç sulamadan nasıl büyüyebileceğini de sizlerle paylaşacağım tekrardan. Evet, aradan tam 3 ay geçti. 3 ay sonunda orkidemdeki gelişmeleri sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız mutlu olurum. Orkidemi bu aşamada nelere dikkat ettim? Öncelikle gördüğünüz üzere orkidem yeni çiçek dalları çıkardı. Bu yöntemde hiç sulama yapmadım. Sadece sizlerle gösterdiğim şekilde suyun içerisine koydum. Ve gördüğünüz üzere bakın yan daldan bol bol çiçeklendi. Bu yöntemde orkide normal topraktaki, saksıdaki orkide gibi gayet güzel gelişimini devam ettirdi. Bakın yaprağı da büyüdü gördüğünüz üzere gayet yaprakları şu anda sağlıklı. Ve aynı zamanda orkidemiz bu yöntemde yavaş yavaş yeni kökler de çıkarmaya başladı. Ben daha sonra üzerine biraz kil bilyesi de koydum. Sizler de isterseniz koyabilirsiniz. Bakın bu yöntemde özellikle alt tarafa yosun koyduğumuz için gördüğünüz üzere yosun sürekli aktif ve suyun içerisinde kaldığı sürece bakın yosunun canlı olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bunun sayesinde yosun gerekli nemi sağlayarak orkidenin köklerinin bu şekilde yeniden aktif olmasına, canlanmasına ve yeni kökler çıkarmasına yardımcı oldu. Bu yöntemde orkideler doğası gereği saksıya yapışarak bu şekilde büyümeye çalışıyorlar ve tutunmaya çalışıyorlar. Ve gördüğünüz üzere bol bol yeni kökler çıkarmaya başlıyor.
Ve sizlere hemen özellikle suyun son halini de göstermek istiyorum. Bu yöntemde orkidenizin en alt kısmındaki saksısındaki su azaldıkça su ekleyebilirsiniz. Fakat ben hiç su eklemedim. Bakın gördüğünüz gibi yosunlaştı su. Bu hiç önemli değil. Orkidem zaten gerekli suyu aşağıdan yavaş yavaş aldı bu yöntemde. Ve özellikle bol ışık alan bir yere koydum. Bu yöntemde kesinlikle sıvı bitki besinleri kullanmadım. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü bu zaten sürekli suyun içerisinde olacağı için sıvı bitki besinleri suda koku yapabilir. Bu yüzden su eklemedim. Bu da diğer bir orkidem. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.